Merhaba, ben Züleyha. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Abone olduysanız devam edelim. Bir Tupper meraklısı olarak geçenlerde Tupper'ın şöyle bir ürününü aldım. Bu böyle bir kurabiye yapma cihazı diyeyim. Modern Press diye geçiyor. Şöyle içerisine hamuru koyuyorsunuz. Şurada başlıkları var. İşte bu mesela çubuk kraker başlığı. Bunu bastırıyorsunuz. Hamur buradan dümdüz çubuk kraker şeklinde çıkıyor. Şimdi bugün bunu deneyeceğim. Burada bu arada başka başlıkları falan da var. 3-4 tane başlıkları var. Gösteririm. Bugün bir tane çubuk kraker denemesi yapacağım. Bakalım umduğum gibi mi olacak? Eğer benim gibi kurabiye yapmaya üşeniyorsanız ve böyle özellikle şekil verme aşamasına uyuz oluyorsanız bir şans verilebilir mi acaba? Bakacağız artık. Bakacağız tembel işimi. Hadi bakalım. Şöyle bir arkadaş. Şöyle başlıkları var. İşte köfte falan da yapılabilir. Şöyle tırtıl kurabiye. Ondan sonra şöyle daha kalın kurabiye ve benim deneyeceğim çubuk kraker. Böyle hamuru buradan koyuyoruz. Bastırdıkça şu arkadaş çıkacak çıkacak. Bu şekilde şekilli hamurda bundan böyle çıkacak. Bakalım olacak mı? Şimdi ben hamuru yapmaya başlıyorum. Bu tarifi yapacağım. Bu tarifi seçmemin nedeni 125 gram tereyağı olması. <laughs> Çünkü diğer bütün kurabiye tariflerinde 250 gram tereyağı istiyor. Fakat bunda 125 gram. Şimdi ölçümlerimi yapıyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Kollarım biraz ağırsa da <laughs> hamurum yoğruluyor. Bir 10 dakika civarı falan yoğuracağım. Evet, hamurum hazır. Aparatlarım hazır. Bakalım nasıl olacak. Hamurum hazır. Şöyle aparatımı taktım. Evet. Şimdi şunu önüne takacağım. Şöyle şurayı da çek. Aşkım şurayı çek. Önünü çekeceğim. Hah. Tamam. Şunu şuraya takıyorum. Evet. Sanırım böyleydi. Tamam. Şimdi şöyle bana. <laughs> Olacaksın, olacaksın. Hamuru koyuyoruz şuraya. Şurayı çek. <laughs> Tamam. Yerleştirdik hamurumuzu. Şöyle bir Ayarlayalım. Sıkıca bastıralım. Evet, hazır mıyız gençler? Hadi bakalım. <laughs> Hadi bismillah.
Bu tarafa doğru dönder de rahat çekeyim de.
Tamam dur. O zaman şu tarafa.
Tamam hadi yapalım.
Tamam dur oğlum. <laughs> Şöyle şunu ayarladım. Evet. Hamurum, hamurun ucu göründü. Evet, burayı güzel al. Başlıyoruz. Oğlum elini çeker misin? Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkarsa <laughs> hamur çok sert. Hamur çok sert. Vallahi gücümüz yeterse. <laughs> Gücümüz yeterse olacak. Hamuru çok mu sert yaptım acaba? <laughs>
Bence bir yerde bir hata var.
Ucunu değiştireceğim. Bir dakika, bu hamur bu ucudan çıkmadı. Bakacağız, her yolu deneyeceğiz. O zaman şu uçla mı yapayım? Değil mi? Dur bakayım. Bir de bununla deneyelim. Bununla da olmazsa artık dolaptan satışa çıkartırım. <laughs> Evet, hadi bismillah. Hazır mıyız? <laughs> Çekiyor muyuz? Abi hamur mu çok sert, anlamadım. Çıkıyor mu?
Hı hı. Oluyor oluyor.
Anne çok iyi oluyor.
<laughs> Şekil yapsam daha kolay olur. Yok yok, bu hamur ya çok sert.
Yılan gibi oluyor başladı.
<laughs>
Bir de
Aslında çok güzel olacak da. Çekildi oğlum. Yani mantığı çok hoşuma gitti. Güzel ama.
Hı.
Hamur ya çok sert. Anlamadım, bilmiyorum. Hamur sert olmasa fıtı fıtı çıkacaktı bence.
bunu.
Sence?
Bence bir yerde hata yapıyorsun.
Bence hamur sert. Normalde videolarda böyle bastırıyordu ya. Fıt diye hop <laughs> akıyordu ya. Çekil oğlum. Hamuru bence sert yaptım ya.
Anne çok güzel oluyor.
Oldu oldu bak.
Ya güzel oldu da bastırması zorladı yani beni. Bilemedim.
Ama oluyor sanki. Fena değil.
İyi iyi oldu, tamam.
Ya Allah, bismillah.
Güzel oldu.
Böyle şöyle keseceğiz. Minik minik istediğiniz ölçüde keserek efendim kurabiyeleriniz hazır olacak. Böyle. Yani bilemiyorum, yorum sizin. Daha yumuşak bir hamurla da bir ara denerim. Hatta köfte falan denerim bir ara. Onu da atarım. Kabın içinde hiç hamur kalmamış. Sadece şunun içerisinde kalmış. Bunu da böyle elimle bastıra bastıra çıkartıp şekilli şüküllü ya da içinden alıp kendim artık son 3 taneyi şekillendirip şey yapabilirim. Evet, böyle şeyleri koydum. Ya bence gene de kullanışlı, mantıklı bir ürün. Hani bastırırken biraz zorladı ama bence yani hamurum da biraz sert oldu diye düşünüyorum. Daha yumuşak bir hamurla işte köfte için falan çok böyle fıt diye akacaktır diye <laughs> düşünüyorum. Bir de öyle bir denerim. Bu kadar. Görüşürüz. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Ürünü bilmiyorum. Umarım onu da artık beğenir misiniz, beğenmez misiniz, alır mısınız, almaz mısınız? Alırsanız eğer Tupperware Modern Press ismi. Görüşürüz.